Yasal uyarı: YouTube kanalımızda yer alan yorumlar, analiz, tahmin, kolon ve kuponlar danışmanlık kapsamında değildir. Şahsi analiz ve kendi görüşlerimizdir. Spor Toto kolonlarınızda ve İddaa kuponlarınızda vereceğiniz kararlar sizlerin kendi şahsi kararlarıdır. Verdiğimiz tahminlere dayanarak oynayacağınız bahislerin sonucunda oluşabilecek her türlü maddi ve manevi zararlardan YouTube kanalımız sorumlu değildir. on sekiz yaşından küçüklerin İddaa ve Spor Toto oynaması yasaktır. on sekiz yaşından küçüklerin bu videoyu izlemesi tavsiye edilmez. yirmi ikinci hafta Spor Toto tahminleri ile birlikteyiz. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. iki yüz elli altı T L'lik iki tane kupon çıkarttım. Şimdiden herkese bol şans, bol kazanç diliyorum. İnşallah bu hafta herkes için güzel bir hafta olur. Maçların detaylarına girmeden direkt kuponları sizlerle paylaşıyorum. Alanyaspor Konyaspor maçı. Birinci kuponda bir sıfır çifte şans. İkinci kuponda maç sonucu bir. Rize Spor Beşiktaş maçı. Birinci kuponda maç sonucu iki. İkinci kuponda sıfır iki çifte şans. Adana Demirspor Başakşehir maçı. Birinci kuponda maç sonucu iki. İkinci kuponda maç sonucu iki. Antalyaspor Eyüpspor maçı. Birinci kuponda bir iki çifte şans. İkinci kuponda sıfır iki çifte şans. Galatasaray Göztepe maçı. Birinci kuponda maç sonucu bir. İkinci kuponda maç sonucu bir. Samsunspor Trabzonspor maçı. Birinci kuponda sıfır iki çifte şans. İkinci kuponda bir sıfır çifte şans. Kasımpaşa Gaziantep maçı. Birinci kuponda bir iki çifte şans. İkinci kuponda maç sonucu bir. Bodrum Kayserispor maçı. Birinci kuponda maç sonucu bir. İkinci kuponda bir sıfır çifte şans. Fenerbahçe Hatayspor maçı. Birinci kuponda maç sonucu bir. İkinci kuponda maç sonucu bir. Tottenham Newcastle maçı. Birinci kuponda bir sıfır çifte şans. İkinci kuponda maç sonucu bir. Aston Villa Leicester maçı. Birinci kuponda maç sonucu bir. İkinci kuponda bir sıfır çifte şans. Brighton Arsenal maçı. Birinci kuponda sıfır iki çifte şans. İkinci kuponda maç sonucu iki.
Liverpool Manchester United maçı. Birinci kuponda maç sonucu bir, ikinci kuponda maç sonucu bir. Valencia Real Madrid maçı. Birinci kuponda maç sonucu iki, ikinci kuponda maç sonucu iki. Fiorentina Napoli maçı. Birinci kuponda maç sonucu iki, ikinci kuponda sıfır iki çifte şans. Arkadaşlar kanala abone olup videoya da beğen tuşuna basarsanız bizleri mutlu edersiniz. Hepinize bol şans, bol kazanç diliyorum. İnşallah herkes için bu hafta güzel bir hafta olur. Tekrardan herkese bol şanslar diliyorum.